İlayda.
Bir de varsa ister.
Merhaba İlayda, size bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Hemen gösteriyor ve kime aldın onu anneciğim?
Abime. Bir de ben.
Sen kendine bir şey almadın mı?
Ne? Ne de? Ne de?
Aa, biri arabalı, biri neli?
Bu gibi.
Biri tren, biri te- tekne mi? Öyle bir şey gördüm. Doğru mu?
Değil mi? Değil mi?
Gemi ve tren.
Çay.
Evet. İlayda alışveriş yapmış arkadaşlar. Hem abisine hem kendisine. Onu göstermek istiyor size.
Bir de kız.
Kinder, Kinder Joy değil mi bunlar? Kinder Joy'lar kızlara ve erkeklere özel.
Kız. Bir de sabun.
O ne?
Sabun.
Jelibon. Hem de paketli böyle.
Bir de bu sabun.
Ay, bir tane daha mı jelibon?
Kaptım var. Bakın.
Kalp de var. Abiyle paylaşacak mısın onu?
Hı hı.
Başka? Başka görmek istiyoruz. Tamam, gördük ya onu, jelibonu.
Yine bu. Hı. Yine.
Bu neydi? Ozmo. Ozmo neydi bu? Çubuk dondurma şey miydi? Çubuk çikolata mıydı?
Evet.
Her neyse. Bundan bir tane mi aldın yoksa?
Hayır.
Kaç tane aldın?
İki tane.
İki tane. Bizi şaşırtmadın İlaydacığım. Her şeyden iki tane alıyorsun. Ve karşımıza.
Ben kendimi almadım. Çünkü sevmiyorum.
Onu abin mi seviyor? Çikolatalı gofret almış abisine. Oley!
Ben de bunu istiyorum.
Ozmo hamburger.
Ben de bunu istiyorum.
Başka? Danone mix meyveli yoğurt boncuklu hem de. Bir tanesi abinin, bir tanesi senin mi?
Evet.
Ya ne
Hizmetçide iki tane var değil mi?
çok düşünceli bir çocuksun anneciğim ya. Başka ne aldın başka?
Bunu başka bir şey daha da var.
Bonibon. Kurabiye.
Ne kurabiye bir?
Ne? Damla çikolatalı.
Evet.
Evet, bildim.
Hadi çarşı çiçeğim.
Bitti mi? Evet arkadaşlar, bu kadar bir alışveriş yapmış abisiyle kendisine ve size göstermek istiyor.
Dur, kapatma. Kapatma.
Kapatmamı da istemiyor.
Hemen
Tamam. Hemen gel bakalım.
ne bana.
İlayda, daha büyük kase yok muydu anneciğim? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne?
<laughs> Bak üşüyor.
Daha büyüğü yok muydu aşkım? Bakayım. Ha, böyle koyacaksın. Anladım. Yani kurabiyelerin altı yağlanmış gibi anneciğim. Onu koltuktan alsak mı acaba?
Onu koyamıyorsunuz.
Bence o şekilde koymamız lazım.
Onu koyamıyorsunuz.
Koyarız bebeğim.
Koyamıyoruz.
Açıp koymamız lazım. Açıp böyle kutusundan falan açıp.
Tamam, o zaman onu da koyayım. Bunu Bunları da koyayım.
Bence her birini açmamalısın. Sadece bir tane yemelisin. Bir tane tercih et bakalım aralarından. Seçeneğini seç bakalım. Sun bize. Kabul edecek miyim acaba? Meyveli yoğurt kabul ettim. Bir tane abine, bir tane sana. Hadi bakalım. Afiyet bal şeker olsun. Bir kere de hepsini yiyemezsiniz anneciğim.
Çeşit
Öpüyorum. Bay bay.
veya satışlar veya oynarız. Değil mi?
Evet.